Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber G T A beş P C Online oynuyoruz. Ee, şimdi benim burada bir tane arabam vardı. İki tane arabam vardı benim. Yalnız biri çalındı. Çalındı mı artık e, ne oldu bilmiyorum yani. Ee, şimdi bunu gideceğim satacağım. Başka araç alacağım kendime. Evet. Çünkü çalabiliyorlarmış sanırsam ee, araçları. Ben hiç denemedim ama. Şu ana kadar da çaldırmadım. Ama bir yerde bıraktım. Bir göreve gidiyordum. Ee, göreve gittikten sonra bıraktım. Bir daha araba gelmedi. Yok oldu. Bir daha gelmedi araba. Ee, onu, arabanın nerede olduğunu biliyorsanız lütfen, yani nereye gidiyor arabalar bana söylerseniz sevinirim. Ee, polis istasyonuna oraya gittim ama orada da yoktu. Şimdi a-, arabayı satacağız. İnşallah güzel para verir de. iki yüz bin dolar vermiştim bu arabaya.
What miracle did you want me to perform?
Şöyle bir yüz elli bin dolar verse bile yüz otuz bir bin. Tamam mı? Dur, tamir edelim mesela.
You have any problems, you bring her back to me.
Tamam. Şimdi sell diyelim mesela. yüz otuz iki bin oldu. Sat ya. Heh, tamam. Arabayı sattık. Bize yüz otuz iki bin geldi. Şimdi araba nasıl alacağız? Onu göstereyim. İnternete giriyoruz arkadaşlar. Bakın burada Travel and Transport var. Şurada pedal yok, bu değil. Ee, South Andreas Sport var. Ona giriyoruz. Buradan kendimize güzel bir araç bakalım. altmış bin dolar. yirmi bir bin. dört kapalı olursa iyi olur ya. Ha bak şu güzel. Yoksa bunu ya. Travel Search Awesome Cycle. Şunu alalım ya. Beyaz olsun abi. Bu. Tamam. Evet, yetmiş iki bin dolar da bize kalıyor arkadaşlar. Şimdi evimize gelecek birazdan. Hemen evimize gidelim. Şu, şu arabayı çalalım mesela.
We gotta call the sheriff.
Ah!
Madre mia. Go fuck your mama in peace.
Bu arabayı satabiliyor muyuz? Aa vallahi satıyoruz. Dur bakayım.
What brings you in today?
Aha vallahi satıyoruz. Ha, sorry. Kendi araçlarımı satabiliyormuşum. Tamam. Oyunun sesi çok mu kısık ya? O kadar da kısık değil ama. Tamam, her neyse. Evet, şimdi gidelim. Evimize doğru gidelim. Benim güzel evim. Arabanın gelmiş olması lazım. O arabayı da kaçırtmayalım. Daha doğrusu çaldırmayalım. Yeter. Bunu garaja sokabiliyor muyuz ya? Sokamıyoruz galiba. Ulan o eski arabaya gittim, iki yüz bin dolar verdim. Burada yepyeni araba altmış bin dolar lan. Ne kadar mallık ya. yedi yüz bin dolarım vardı ilk oyunu aldığımda. Gittim hemen dört yüz elli bine şey aldım. Ev aldım. Sonra iki tane araba aldım. Zentorno alacağım ileride. Evet. Aa, bunu garaja sokabiliyoruz. Önceden sokulmuyordu garaja. Neyse bu kalsın garajda. Tamam. Güzel. Araba nerede lan? Aha geldi. Üf, arabaya bak be. Bu da, bu da bir de modifiye ettik mi? Dur bakayım nerede? Vallahi süper araba. Modifiye ettim mi bunu? Da, daha da süper olur bu. O diğerinden iyidir en azından. Daha lüks. Evet. Eee, A sekiz levelim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. dokuz levele az kaldı. Görevler yapa yapa arttırıyorum tabi. Ee, Crew'iniz varsa ve siz de görev yapmak istiyorsanız. Lan! Ulan biraz gezilmiyor şurada ya.
What can the best mechanic in L S do for you?
Repair, armor yok, brakes yok, bumper. Şunları geliştirelim. Engine yok, exhaust yok. Yok, hood bu var. Tamam. On.
Hayır. Lights, headlight, hayır, neon, neon light. Ee, sides yani iki tarafa koyuyorum. Electrical buluyor. Loss, full overage, plate, tamam. Respray, Premier Color, Ice, White, <clears throat> Crown Emblem, yok. Hayır, satma. Skirt, spoiler, koy bunu. Suspension, transmission. Daha bazı şeyler açık değil tabii ki de. Wheels, wheel tip, big end, big end, stock, Shadow. En iyisi Shadow arkadaşlar. Öneririm. Wheel color, black wheel, bunu at. Tamam, custom tires, şu kapalı. Windows biraz kapalı. Tamamdır. Süper de araba oldu bence. Değerinden daha iyidir en azından. Evet arkadaşlar, araba alıp modifiye etmek de bu kadar basit G T A Online'da. Hemen evimize bırakalım arabayı. Zaten araba satma diye bir şey olsaydı herkes zengin olmuştu şu anda. Hemen. Lan daha yeni tamir ettirdim vallahi. Evet. Yeni araba hayırlı uğurlu olsun. Oyundan çıkmadan önce garaja koyarsanız daha iyi olur arkadaşlar. Yoksa araba kaybolabiliyor. Haberiniz olsun. İyi günler dilerim.